Vallahi abicim burada bir zımbırtı var. Kesin bunlar oynayacak ve ses yapacaklar. Evet, evet, evet belliydi. Belliydi. Geliyorlar. Ne yapıyor o be? Ah siktir oradan. Ah siktir oradan. Siktir, soldan dolaşacak. Ne yapacağım? Tahtayı mı alacağım? Çekil be! Çekil. Çekil bir dakika, işimiz var. Dur, tahtayı mı alacağım? Çekil! Ananı avradını seni. Sizin Allah ceza... Al şunu. Gittim. Ah. Demek ki beklemek lazımmış. Dur yaratık çabuk! Dur. Tekrar bekleyeceğiz. Tam atlama anında vuracağız. Tekrar gelecek. Soldan gelecek galiba. Evet. Şimdi. Geri yaptı, şimdi zıplayacak. Öyle hatırladım geçen seferden. Allah kahretsin be. Allah kahretsin. Bu eller çok zor. Abi sakine bağırır mısın? Sakine. Nereden çıktı şimdi? Sakine. Geliyor. Şimdi atlarmış gibi yapacak. Şimdi. Yapma! Nereye vuruyorsun? Allah. Ya Rabbim bana yardım et. Yapma! Yapma! Heh. Ay, hı, hadi. Bak arkaya. Bize vuruyor. Bize vuruyor. Cama vuruyor. Cama vuruyor şu anda. Cama yani şey kısma vuruyor şu anda. Şuradaki alana vuruyordu boru. Yapma. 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 Hayatta geçemem burayı. Hayatta geçemem bunu. Ona vurdum. Şimdi. Vursana. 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 Ulan Allah Allah. Delireceğim ya. Vuruyorum. Kaçı yok abi. Yok yok. Herif fake atıyor. Bak gelecek şimdi. Geliyor. Bak atlamıyor. Vuruyorum. Boşa gidiyor. Şimdi atlıyor bak. Bir daha vuruyorum. Gitti. Şimdi geri gidecek. Şimdi bekleyelim. Bekledi. Şimdi vurdum. Hayır gelme gelme. Gelme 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 gelme. Vur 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 vur. Tamam gitti. Şimdi diğeri gelecek. Arkadaşı gelecek. Hadi aç onu. Aç. Hadi iki tanesi birden gelmesin. Hayır. Çocuk çalış. Bir tane sana. Bekle. Şimdi vur. Vur. Tamam hadi aç şunu. Aç şunu. Allah kahretsin. Aç şunu. Allah kahretsin. Bıraktım. Zıpla. Zıpla. <laughs> Oh my god. Oh my god. I can't stand it any longer. Oh my. What the hell. Gel yine. Allah'ım ne olur yardım et. Baygınlık geçireceğim artık. <laughs> Hadi. Yapma. Vursana. Heh. Tamam. Bu bir. Bekliyorum yine. Gel ulan oç. Bir daha. Hayır. Vur. Tamam bu gitti. Gel. Hayır iki tane değil. Neden iki tane geldi? Neden iki tane geldi? Neden iki tane geldi? Neden? Neden? Niye iki tane geldi? Demin iki tane gelmemişti. Niye iki tane geliyor? Neden iki tane geliyor? Niye iki tane geliyor ya? Niye iki tane geliyor? Demin iki tane gelmedi. Bir tane geldi. Ben de ona göre gittim. Kendimi ayarladım kardeşim. <sighs> Vallahi baygınlık geçireceğim artık. Bir dakika dursanıza bir kendimi bir toparlamadım. Bir kendimi toparlayayım ne olursunuz ya. Ya tamam demin iki tane gelmiş olabilir. Bir dakika şimdi beni niye şey yapıyorsunuz ya? Gel buraya dön. Başla yine. Geliyor. Geri atacak kendi. Hadi! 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 Heh. Tekrar. Nerede o? Ölmedi o. Ölmedi o. Çekil çocuk. Çekil çocuk. Abi bak siktirin gidin bak. Vallahi diyorum ha bak. Vallahi billahi bak. Bak güzel gidiyor oyunlar tamam mı? Bak en uyuz olduğum oyun modeli bak. Her şey çok güzel giderken, takır takır oyunu geçerken böyle saçmalıklarla uğraşmak yani böyle saçma sapan şeylerle uğraşmak. Bak şimdi bir daha geliyor tamam mı? Bak iyi bakın şimdi. Tekrar duracak. Kendi geri atacak. Boşa vurdum. Şimdi vur bir daha atacak geri. Tamam geri geldi. Tamam gitti arkadaşım. Şimdi dur aynı format. Ne oluyor? Durmadılar. Bu sefer durmadılar. Gördün mü? Durmuyor bak altıma girdiler. Duracak diye bekledim. Durmadılar bu sefer de. Ha siktir ya böyle şey mi olur abi? Her defasında başka bir karakteristik özellik gösteriyorlar. Bununla uğraşamam ki ben ya. Ölmedi bir daha gelecek. Arkadaşıyla beraber gelecek o. Hayır gelme. Hayır. Şimdi durdu. Hangi birinize vurayım? Hangi birinize vurayım? Amına koyayım kaç. Ya. <laughs> Delireceğim amına koyayım. Ya oğlum vuruyorum vurmuyor ki çocuk yavaş. Şunu mu iteceğim ya? Şu taşı oraya mı koyacağım sopayı? Hayır gelme. Hayır. Allah'ım yardım et ya. Vallahi yardım et. Yemin vallahi ne olur yardım et. Şu an yardım istiyorum. Gerçekten yapamayacağım. Sinir oldum. Yardım et. Ne olursun yardım et ya. Bu nedir ya? Abi bu ne saçma şey ya. Bu ne saçma sapan bir şey bu. Bu ne saçma sapan bir şey lan. Koşacak mıyım? Atlayacak mıyım? Kayacak mıyım? Sıçrayacak mıyım? Ne yapacağım anlamadım ya. Bu ne ya? Bu ne ya? 10. defa oldu. 15. kez. Kaç kere daha yapacağım ya? Ölsene! Ananı avradını. Ananı bacını. Hangi birini? Sana mı? Dur! Sağdaki dur! Yapma! Ah sikerim lan böyle iş. Ananın amına korum. Hepinize merhaba sevgili takipçilerim. Hatırlarsınız 15 gün önce burada kalmıştık. 15 gündür aynı yerdeyiz. Bir türlü geçemiyoruz. Şimdi isterseniz... <laughs> Ay. Şu sopayı mı iteceğim lan? Şu sopayı içeri mi sokacağım? Dur. Çıkın siktir git lan. Siktir git. Dur. Siktir git be. Şu sopayı mı çek? Siktir ol git. Hayatımdan çık. Şu sopaya bir geleyim dur. Tamam geri gel. Vur al kafana. Al kafana vur. Vursana. Kodumun veledi vursana. Allah'ım yardım edin ne olur, yardım edin ne olur. Allah'ım ne olur yeter. Yeter artık yeter yeter. Yeter artık. Yeter. Yeter ne olur sikerim. Bir daha bu oyunun üçüncüsü çıkarsa oynamayacağım. Amına koyayım oynamayacağım. Yeter vallahi oynamayacağım sikeceğim. Ne güzel. Ne güzel Max oynuyordum takır takır. Bu ne ya amına ya. Şurada duracağım galiba. Yakında duracağım. O sopaya yakın duracağım galiba. Dur. Ananı bacını şeye vurdu. Dur. Deliye deli demire vuruyor. Demire vuruyor. Demire vuruyor. Demire vuruyor. Vur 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 vur.